Kardeşlerim, altın ışığın gücüyle çalışın ki yolunuz Allah'ın ilmiyle ağır yükü hafifletebilen ve hakiki ilim olan dürümlere inebilsin. Vakti geldiği zaman herkes kendini anlayacak. Vakti geldiği zaman hakkın kalemini hak edecek. Ama hak olmadan o vakit asla gelmeyecek. Size devre devre dünya insanını hak edin, anlayın dedim. Size devre devre hakkın kalemine varın dedim. Size kontrol kurun dedim. Çok huzurlu olun dedim. Ölüler diyarı olan bu dünyaya kök kayıtlamalarla kontrollü olarak halik olun, varın dedim. Netice şu. Vakti geldi ve herkes kelama halik olup kendini hak etmeye çabalayacak. Ama dünya üstü varlıkları dünya türevlerini kodlarlarken bir takım yoğunluklar yaşayacaklar. Depremler gibi ya da hak teknikte kodlanmış olanların kontrol dışı kayıtlarında hakka, hakikiyete varanların cevhere cennet olma çabalarındaki sahalardaki yağmurlarda yaşama indirdikleri lekeler gibi. Daha ne diyeyim size? Bütün bunları mutlaka hak eden hak olup diller ve hak teknikle hak sahalarda kontrol kurar. Dünya insanı kendine göre bazı sahalar, bazı yoğunluklar oluşturabilir. Ama bunlara kontrol kayıtlamaları da katılmalıdır. Eğer kontrolsüz kayıtlamalarsa yapılan mutlaka öz görevleri ocaklara inmek değildir onların. Çünkü onların ocağa inme güçleri ve hak tahtları yoktur. Size şunu anlatmak isterim. Okumalarınızdaki yanılgılarınız son derece güçlü. Ama buna inancınız sonsuz sır olan ilmin kilde kaldığı ve henüz kum bile olmadığını göstermektedir. Sevgililer, insan kilden yaratılmadı, kumdan da yaratılmadı. O bir ışık kalemidir ama bugüne kadar size hep kil yoğurduğunuz için kilsiniz dendi. Ve size kum olmanız için güç katıldı. Ama ışık olduğunuzu fark etmedikçe yoğunluğunuza bu yok edilmeyen şavk oluşmaz canlarım, oluşmaz. <coughs> Bina hepimizin ilmiyle kuruldu. Bu binayı hak eden burada olur. Ama bu binayı hak etmeden kendini hak olduğunu ve hakikiyeti halik kıldığını düşünerek kör ve sağır ilim sözleri söylerse bu yoğunlukta şavkı olmaz.
Biz size cennet verdik. Biz size yol gösterdik. Biz size aklın sırrını dillettik. Netice şu: vallahi hepiniz kelam, billahi hepiniz kalem olun diye yaptık bunları. Netice şu: kimse kendini dinlemediyse gözü kör kalmış demektir. Kimse kendini hak edip dilletmemişse yaşamı halik olmamıştır. Yolu bulmamıştır. Sevgililer, şüphe yok ki insan toydur ama olmak üzere kodlanmıştır. Şüphe yok ki insan kırandır ama hak etmesi için çorbasına şu anda güç kodlamaları kayıtlanmaktadır. Şüphe yok ki insan yorulmuşsa da yoksul ve kırık kalmasın diye ocağına inilmiştir ve önü açılmıştır. Kili kalem diye bilenlere biz ne diyelim ki? Hala kilden söz ederler. Hala kul olamamışlar. Hala dili diri olanlarla dilleşecek durumları yok ve çok mutsuzlar. Ve dünyaya şükrettim ki yaşamları halik kılacak bir dirilik devreye girdi. Bu dirilik muktediriyeti kodlayacak canlılar. Öyle bir mutluluk olacak ki bu dünyada 40 kapının 40'ı hakkın kalemine dönüşecek. Öyle bir kulluk kalemi devrede olacak ki yolunu kaybeden yolculukta kendini, kendi diriliğini dilleyecek ve hasat olacak. Daha ne diyeyim ki? Başka bir dünya var mı? Yoktur canlılar. Tekniği tahdit demeyin, yolu kodlayın. Her anda olana başkalık var mı? Kapılar Allah'ın ilmiyle açıldı. Biz o kapıyı açan haktan, tahttan öte olanız ki herkesin gücünü hak teknikle kodlayacak yoğunluğumuz vardır. Sevgiyi bilmeyen sessiz sahaları anlayamaz ki, yaşamı anlatamayan düzeni kuramaz ki, robotik olanlara ruh geçişi hak teknikle olacak ve bunu hak etmesi gerekir. Kaynağa inmeden bilgi vermeye kalkmayın canlılar. Ve her duyduğunuza emin olmadan inanmayın. Kaynak sizin dediğiniz değil, ilim kaleminin diriliğidir. Bunları artık öğrenin. Kördür, közdür, sözü yoktur ilmi hak etmeyenin ama zordur onun ruhu kullukta, tohumda, hakta. O sonsuzu anlatacak dürümde değildir. Eğer leke sürecekseniz insanlığa, barışın haliki olamazsınız. Eğer lekeliyseniz hakkın sırrını sahaya tahditleyip indiremezsiniz. Eğer lekeniz hak etmediğiniz bir dirilikte tohuma inmişse iyi anlayın ki cennete cevher olacak gücünüz kalmadı.